Kararıp kalmaz ya, yakamda kurdele hüzün. Işığı süzülünce minik bir umuda, göz kırpar yarına yeni bir gün. Çıkar gelir ay karasından, esrarı çözülür her düğümün. Gözleri tılsımlı bahçe, düşer yüreğime şiirli bir dün. Ruhu azade, çıldırır canımdan bir kuş. Senli şiirlere amade, kanat çırpar gökyüzüm. Dökülür yıldız yıldız, saçları bal sarısı. Cemre utanır düşmekten, uyanır yeniden aşk tanrısı. Mızrabı tele aşık, telli bağırır ruhumun türküsü. Şiirler dökerim üzerine, kör kütük, aşk olur yeryüzü. Kıvılcım çıkar kınından, körükler yanar dağları. Dibinde şiirden bir kadın, besler har ile canını. Seninle şiirler giyince tüm ezberlerim alt üst. Yağarım sağanak sağanak, tepeden tırnağa aşk kokar yüzüne. Tepeden tırnağa aşk kokar yüzüne. Şiir Ünzile Şanlı. Seslendiren SernilDestina.